Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Recep İvedik oynayacağız. Recep abiye sor oyunu.
Evet arkadaşlar. Çok komik.
Yanımda kardeşim.
Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor.
Ben tavuğu sormadım. Tamam, biz de sana tavuğu sormayalım.
Ben de sana olur veya...
Ama ben bak ben de sana tavuğu sormadım.
Ben sana dedim, bana tavuk falan sorma, benim sinirimi oynatma dedim. Bunları söyledim. Neden beni cinnete getiriyorsun ya?
Ben duymadım. İnek nasıl kesilir?
Hadi oğlum. Benim çözeceğim bir konu değil arkadaşım. Lütfen başka kapıya.
Tamam, geçelim başka kapıya. Brawl Stars Stars biliyor.
Hadi oğlum. Bu soruyu bana sorma. Yürü git babana sor. Yürü git babana sor.
Ya babam biliyor. Allah Allah.
Em, Brawl Brawl Stars'ta
Hadi oğlum.
en sevdiğin savaşçı nedir?
Yani dimağım kilitlendi kaldı bu soru karşısında. Ne diyeceğimi bilemedim.
Yes mi?
Hayır, şey boğazı tıklanmış ondan söyleyemedim. Ee,
Hadi oğlum.
YouTube kanalının ab, ab, abonesi kaç?
Sen beni...
YouTube kanalının abonesi kaç?
Bu dosyayı hemen kapat. Hemen bu dosyayı kapat. Kapattığın gibi uzaklaş. Bir daha da yüzüne bakma. Unut bunu. Bunu sorma bile. Unut. Bitti gitti. Hadi.
Abi.
Yallah. Yallah yapalım.
Ya arkadaşım niye bana aynı soruları sorup duruyorsunuz ya? Üçünüze beşinize verdim cevabını. Gidin birbirinize dışarıda sorun. Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım. İnternette diye sor babam sor. Yok he.
Bekle. Bekle. iki dakika.
Yok. Bunun cevabını Einstein bile bilemez.
Bekle tamam yazsana. Bekle tamam.
Bir de hmm, bekle de şey,
Bekle tamam.
Hadi oğlum.
yaşımın kaç abi? Yaşın kaç?
Yani dimağım kilitlendi kaldı bu soru karşısında. Ne diyeceğimi bilemedim.
Bizim de Brawl Stars hesabımız
Hadi oğlum.
kilitlendi.
Nerede? Ben
Sana ne oluyor? Bizim Brawl Stars hesabımız kilitlendi.
Bu dosyayı hemen kapat. Hemen bu dosyayı kapat. Kapattığın gibi uzak.
hadi bir şey yaz. Ama sen filminde banyoda kilitli kaldın mı?
<laughs>
Tatil
Gülünç olma ya. Gülünç olma ya.
Sen sen de onda banyoda.
Beni güldürdün, Allah da seni güldürsün. <laughs>
Ha dur, sen filminde yazacaksın değil mi? Ben filminde banyoda
banyoda
Hadi oğlum.
kilitli.
kaldı. Tatilde
Hayır kaldım. Bu sadece soru.
Öncelikle böyle bir soru sorduğun için seni çok tebrik ederim değerli kardeşim. Son derece dingil bir soru sordun. Yani böyle bir soru sorulur mu ya? Cevabı hayır. Çık git bilgisayarın önünden. Çekil git bilgisayarın önünden.
tatilde mi?
Bırak klavyeyi, mıravyeyi, mouse'u falan bırak.
Güzel bir şey söyleyeyim. Tatildeki tatildeki videomda kilitli kaldım mı?
Öyle.
Hadi oğlum.
Hayır dedi ya. <laughs>
Ya arkadaşım niye bana aynı soruları sorup duruyorsunuz ya?
Ya aynı soruyor.
Üçünüze beşinize verdiğim cevabını gidin birbiriniz dışarıda sorun.
Soru mu bu?
Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya.
Sakız çiğne,
Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım.
çiğnemek ister misin?
İnternette diye sor babam sor. Yok.
Kendim. Tamam.
Babamız cevap dakika sonra
Bırak. Boşuna çaba sarf etme.
Evet abi.
Hey! Bak beni bağırttırıyorsun gördün mü internet ortamında?
şuna bir cevap versene. Hayır.
Boşuna çaba sarf etme.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.